Başkent İletişim Haber Merkezi'nden mutlu günler. Gündemden gelişmeleri aktarıyoruz. Muğla'nın Bodrum ilçesine bağlı Turgut Reis beldesinde düzenlenen rüşvet operasyonunda gözaltına alınan 6 kişi tutuklandı. Aynı operasyon kapsamında geçen haftada Muğla, Bodrum, Milas, İzmir'de 51 kişi gözaltına alınmış. Bunlardan 39'u tutuklanmıştı sanıklar, ihaleye fesat karıştırma, imar kanununa muhalefet, haksız mal edinme, zimmet, mürşvet ve dolandırıcılıkla suçlanıyor. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde 3 asker uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Hakkari valisi Yakup Can şehit olan askerlerden ikisini jandarma er, birinin de jandarma uzman çavuş olduğunu açıkladı saldırının Cengiz Topal Caddesi'ndeki bir iş merkezinin önünde gerçekleştiğini kaydeden Vali Can Polat, olayla ilgili geniş çaplı bir operasyon başlatıldığını ve 3 kişinin gözaltına alındığını söyledi. Şehit olan askerlerden jandarma uzman çavuş Ramazan Gül, Konya'nın Çumra ilçesinde, jandarma Ramazan Köse, Artvin'in Borçka ilçesinde ve jandarma Er Yunus Yılmaz da Bingöl'ün Karlova ilçesine bağlı 4 yol köyünde düzenlenen tören sonrası toprağa verildi. Ankara'lı Jandarma Komutanlığı tarafından FETÖ, PDY terör örgütüne yönelik olarak düzenlenen operasyonda 34 askeri personel gözaltına alındı. Ankara merkezi 22 ilde yürütülen soruşturmada gözaltına alınan 34 askeri personelden 4'ü subay, 30'u as subay rütbesinde bulunuyor. Ankara Valiliğinden yapılan açıklamada 34 askeri personelin işinin Kara Kuvvet Kuvvetleri Komutanlığı, ikisinin Deniz Kuvvetleri Komutanlığı, 26'sının Jandarma Genel Komutanlığı ve birinin de Hava Kuvvetleri Komutanlığı mensubu olduğu duyuruldu. Sporla devam ediyoruz. Sezonun ilk kupa heyecanı yarın akşam İstanbul'da yaşanacak. Süper Lig şampiyonu Bursa Spor'la Türkiye Kupası şampiyonu Trabzonspor 5. Süper Kupa finalinde karşılaşacak. Ve hava durumu. Meteorolojiden alınan bilgiye göre ülkemizin iç ve batı bölgelerinde hava sıcaklığı 2 ila 4 derece artacak. Hafta sonu ise görülecek yağışların Karadeniz ve Doğu Anadolu bölgesi etkili olması tahmin ediliyor. Bazı merkezin hava durumuyla günün en yüksek sıcaklığı şöyle olacak. Ankara parçalı bulutlu 12, İstanbul çok bulutlu 13, İzmir çok bulutlu 18, Antalya parçalı bulutlu 20, Erzurum çok bulutlu 11, gelişmeleri aktardık. Saat başında görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.